No.
Evet.
Mira, yo viro. Yo viro para acá, yo viro para acá, papi, yo viro para acá, no me lío. Eh,
Ay, cuando tú vienes no va a estar aquí ya.
Dile a... ¿Tiene un peso ahí?
Bye bye Havana diyorum.
Majito.
Havaalanına gitmek için yine eski model Amerikan arabalarından birini buldum. Normalde bu fiyata gitmiyorlar fakat dedim son param. Sadece yirmi beş kuk kaldı. Kabul ediyorsanız. Sağ olsun kabul etti. Normalde eski arabalarda yirmi kuka geldim aslında ilk geldiğimde.
Eh, terminal tres.
Uh, I will check. I will check and say to you. Three, I think three, yes.
tres, eh, uh, one, two, three.
Okay, I will check and say to you. Normalde bu araçta da sadece şehir içi tur yapıyorlar. O da saati otuz kırktan aşağı yapmıyorlar. Bir saat bile sürmüyor aslında. Havaalanına da gitmiyorlar ama ikna ettim. elli altı model bir Ford. Bye bye. <laughs> Bye bye Havana.
Bye bye.